Bugün günlerden siyaset arenasında İyi Melih diye bilinen bir robot resmini gördüğünüz hemşehrimiz İyi Melih Gökçek. Hani şu icraatları konusunda meclis başkanlığı da yapmış olan kendi partilisi Bülent Arınç tarafından Ankara'yı parsel parsel FETÖ'ye satmakla suçlanan İyi Melih. Belediyenin kendisine tahsis ettiği kamu konutlarını, belediye lojmanlarını eşi ve avukatı üzerine tapuladıktan sonra bu işlemin hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle mahkeme tarafından tapuları iptal edilmiş olmasına rağmen ve Sayın Mansur Yavaş'ın tüm taleplerine rağmen hala hukuka ve ahlaka aykırı olarak işgal ettiği evi boşaltmayan İyi Melih. Belediyenin kendisine makam aracı olarak tahsis ettiği aracı yaklaşık iki yıl boyunca tüm taleplere rağmen belediye iade etmeyen İyi Melih. Yani yasa dışı, hukuka aykırı, ahlaka aykırı, kazançlara çok meraklı bir İyi Melih. Bugün gündemimiz o. Turpun büyüğü diyor ya Sayın Erdoğan. Biz de kendisine kendilerinin devri iktidarındaki yolsuzluğun büyüğü diye bir yolsuzluk iddiasını gündeme getireceğiz. Burada Gökçek tarafından sekiz yüz bir milyon dolar harcanıp çürümeye terk edilen Ankapark skandalını detaylıca girmek istemiyorum. Erdoğan'ın diploması gibi kimsenin görmediği Gökçek robotuna değineceğim. Robotun, burada gördüğünüz robotun ebatları Sayın Gökçek'in gerçek ebatlarında bir metre yetmiş yedi santim. Robot siparişi verilirken istenen tasarım için Gökçek'in fotoğrafı üzerinden bir şablon da gönderilmiş. bir nokta yetmiş sekiz boyunda, seksen kilo ağırlığında ve bugünkü güncel değeri üç milyon üç yüz doksan iki bin lira olan robot Ankapark için alındı ancak hiç kullanılmadı. Bugüne kadar da ortaya çıkmadı, nerede olduğu bilinmiyor. Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi yenileme alanında kullanılmak üzere dokuz kalem oyuncak alım işi şeklinde faturası kesilen robot, faturası da burada değerli arkadaşlar, Ankara Belediyesi kayıtları, resmi belgeler bunlar. Faturası kesilen robot iddiaya göre Gökçek döneminde kısa bir süre Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlık makamına kadar da çıkıyor. Konuşan Melih Gökçek, manken oyun sistemi ilgili alım sırasında verilen bilgiler şöyle. Üç boyutlu video projeksiyonu ile cansız bir vitrin mankeninin yüzüne veya istenilen herhangi bir bölgeye mimikleri, göz ve dudak hareketleri ayarlanabilir, programlanabilir. Tanınmış bir kişinin veya çizgi karakterin hareketli yüz görünümü ve ifadelerinin yansıtılmasıyla oluşturulan ve izleyenlere konuşan canlı bir manken görüntüsü sunan ileri teknoloji ürünü bir çeşit illüzyon.
Robota iki bin on dört yılının Aralık ayında K D V hariç yüz yirmi yedi bin lira o günkü kur ile seksen yedi bin beş yüz dolar ödendiği ortaya çıktı. Bugünkü güncel değeri üç milyon dört yüz bin lira. Faturası var ve çizim ve fotoğrafları bulunan robotun şu anda nerede olduğu ise bilinmiyor. Ankapark deposunda yok, gören yok, bilen yok. İ Melih Gökçek'e soruyorum. Faturası kesilen ve belediye bütçesine ödenen bu robot nerede? Yoksa evinizde kendi kendinizle sohbet mi ediyorsunuz? Üstü örtülen bir skandalı daha anlatalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Gençlik ve Çocuk Şube Müdürlüğü, Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi yenileme alanı için oyuncak ve diğer malzemelerin alımı işiyle ilgili ihaleye çıkıyor. İhale tarihi yirmi iki sıfır beş iki bin on üç. Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi'nin aldığı üç yüz seksen bir oyuncak arasında Savaş Adası, Deniz Savaşı, Sokak Dövüşü oyun makinesi gibi oyuncaklar var. Şiddet ve savaş içerikli bu oyuncakların yanı sıra Transformers, Transformers robotlar bile Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi'nin parasıyla alınmış. Bu robotların sayısı otuzun üzerinde. Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi'nin bir firmaya verdiği ihalenin bedeli on yedi bin altı yüz on yedi milyon, affedersiniz, on yedi milyon altı yüz elli yedi bin beş yüz kırk altı T L. Yani güncel değeri yaklaşık üç yüz altmış milyon T L. Vatandaşa sosyal yardım için kullanılması gereken bütçe robotlar için harcanmış. Çok da övünüyor. İşte A K P'nin soruşturmaya bile gerek görmediği İ Melih Gökçek'in sosyal belediyecilik anlayışı bu. Kayıp olan sadece Melih Gökçek'in robotu değil, Ankapark için alınan dinozorlar bile kayıp oldu. Robot ve dinozor meraklısı İ Melih Gökçek'in Anka Park'a Çin'den alıp getirttiği tespit edilen dinozor sayısı iki yüz kırk altı adet. Bu arada bulunamayan dinozorlar da var. Dinozorlar için iki bin on üçte Çinli firmaya ödenen fiyat iki milyon yedi yüz seksen üç bin dolar. Bugünkü güncel değeri yüz sekiz milyon Türk lirası. Aynı firmadan aynı dinozorlar için sipariş verilmek istendiğinde firmanın verdiği teklif ise dokuz yüz bin dolar civarında. Yani sadece otuz beş milyon. otuz beş milyon nerede? yüz sekiz milyon nerede? Yani yaklaşık üç kat para ödenmiş. Melih Gökçek'in öve öve bitiremediği T-Rex'e de ederinden fazla neredeyse üç kat fazla para ödenmiş. iki bin on üçte Çinli firmaya ödenen, Çinli firmaya ödenen fiyat üç yüz kırk bir bin yedi yüz elli sekiz dolar. Yani bugün on üç milyon T L'nin üzerinde. Çinli firmada T-Rex'in güncel fiyatı ise yüz yirmi bin dolar sadece.
Gökçek ailesinin skandallarını anlatmaya basın toplantımızın süresi yetmez, belki ömrümüz bile yetmez. Melih Gökçek, belediye tarafından kendisine tahsis edilen az önce sözünü ettiğimiz aracı teslim etmeyen kişi, evi mahkeme kararına rağmen boşaltmayan kişi. A K P kurucusu tarafından da az önce söylediğim gibi FETÖ'ye parsel parsel Ankara'yı satmakla suçlanan kişi. Yıllarca kamu kaynaklarını kendi çevresine dağıtarak belediyeyi bir aile imparatorluğuna çeviren ve Ankara'nın üzerine çöken bu anlayış şimdi çıkmış, fütursuzca, utanmazca bir yüzsüzlükle Mansur Yavaş ve yönetimine iftira atıyor. Biz hırsıza hırsız demeye devam edeceğiz. Hırsıza hırsız olduğunu unutturmayacağız. Çünkü unutulursa kendini bir erdem abidesi sanıyor.